Herkese merhaba. Bir bilgilendirme videosuyla daha karşınızdayım. Ee, en son hafta sonu risk değerlendirme ile ilgili bir video atmıştım. Videoya çok olumlu tepkiler aldım. Teşekkür ediyorum. Bununla beraber bazı arkadaşlar e, çok detaya indiğimi, e, bu kadar detaya inmenin insanı yoracağından bahsetti meslektaşlarım, iş güvenliği uzmanı arkadaşlar. E, şu şekilde bir muhalefetim var. İş güvenliği uzmanı insan hayatına dokunan, insan hayatını koruyan bir meslek, bir disiplin dalıdır. Dolayısıyla bizim detaycı olmamız elzemdir. E, Halil Kale Beyefendinin e, Risk Yönetim Derneği webinarında e, bir videosunu yayınlamıştım, kesmiştim. E, bir kaza var. Kazaya sebebiyet veren olay risk değerlendirmede geçmediği için iş güvenliği uzmanı tali kusurlu, işveren ana kusurlu sayılıyor idi. Yani dolayısıyla hani ben bunu görmediğim ya da yüzeysel geçeyim demek kanun karşısında da vicdan karşısında da pek mümkün olmuyor. Şimdi bunu bir örnekle açıklamak istiyorum. Yani nasıl detaya inebiliriz, nasıl yapacağız diye. Ee, her yerde kullanılan taş motorları, e, sabit ya da seyyar. Taş motoru inşaatta var, taş motoru madende var, taş motoru fabrikada var, her yerde var. Ben o taş motorundan değil de sadece taşından bahsedeceğim. Şimdi bu taş, bu taş bana neler anlatıyor? Bunun şu yuvarlak halkasında e, bunun son kullanma tarihi yazar. Mesela ben buradan bakıyorum iki bin yirmi dört. Üretimden itibaren üç senedir. Eğer e, şey olursa, son kullanma tarihini geçip taş kullanırsanız patlar. Ben burada bunun risk değerlendirmesini yapmıyorum. Yani şeylerden bahsetmeyeceğim. İşte e, makineye düzgün yerleştirilmeli, tam sıkılmalı vesaire, onlardan bahsetmiyorum. Sadece taştan bahsedeceğim. E, son kullanma tarihi geçmemesi gerekiyor. Bakın burada bunun bir devri var. seksen metre saniye. Takıldığı makinenin de bir devri var. Eğer siz yüzlük makineye seksenlik taş takarsanız patlar. Çünkü maksimum seksen dönecekken siz yüzle döndürtüyorsunuz. Burada bunun bir R V H değeri var. Bunun da makineyle uyumlu olması gerekiyor. Bakın üç etti. Dördüncüsü bakın bu, ha bu arada şey, kırmızı olmasının sebebi seksen olması. İşte bunun altmış üçlüğü var, seksenliği var, yüzlüğü var vesaire. Hepsinin şey renkleri de farklı olur. Ee, dördüncüsü biz bununla çalışırken hangi K K D'yi kullanacağız? Orada genel bir sıkıntı görüyorum. Taş motoruyla kesim yaparken tam yüz vizörü kullanılır. Taş motoruyla şey yaparken, taşlama yapılırken gözlük kullanılır. Ben genelde bana gelen risk değerlendirmelerde ya da uzman arkadaşların yaptığı çalışmalarda şeyi göremiyorum. Tam yüz vizörünü. Bunu nereden biliyorum? Bakın şöyle göstereyim size. Gel istersen. Bu taşın kullanım kılavuzu. Pardon. Aşındırıcıların güvenli depolama ve kullanım koşulları. sekiz sayfa sadece bu taşın burada anlatıyor her şeyi. Güvenlik risklerini anlatıyor, sağlık risklerini anlatıyor vesaire. Oradan alıyorum. Peki o size dediğim, az önce dediğim e, tam yüz vizörün nerede geçiyor? Taşlama makinesinin kullanım kılavuzu. Güvenlik uyarılarına iniyorum. altıncı sayfada K K D kısmı var. Fazla indik. E, yok az indik.
Kişisel koruyucu donanım kullanın. Uygulamaya bağlı olarak yüz siperleri veya güvenlik gözlükleri kullanın demiş. Ben K K D eğitiminde bunu şu şekilde anlatıyorum. Bakın adam gözlük tak, taş, e, takmış, taş patlamış, yüzüne gelmiş. Olması gereken uygulama bu. Şimdi bunu tabii ki daha çok detaylandırabiliriz. Benim amacım detaylandırmak değil, sadece genel bir bilgilendirme. Bir ortamda riskler analiz edilirken oradaki çalışanlardan bilgi edinilir. Oradaki e, sorumlu kişilerden bilgi edinilir. E, makinenin kullanım kılavuzu incelenir. Makinenin yardımcı alanlarının kullanım kılavuzları indirilir, e, incelenir, özür dilerim. Standartlar, T S E standartları incelenir. Müfettişlik etütleri, daha önce olmuş kazalar. Yani kısacası arkadaşlar bizim işimiz genel olarak detaylı bir iş. Detaylı olmak zorunda çünkü insan hayatını korumaya çalışıyoruz. Bu benim görüşüm. Katılabilirsiniz ya da katılmayabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Bilgilendirme videolarımızın devamı gelecek.